Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Hain Apollo var yanımızda ve Fury ekibi güzel bir klasik maç atalım dedik. Habire lig maçları gelmesin. Arada bunları da görün istedim. Ve arkadaşlar bunları her gün nerede yapıyoruz? Trovo'da yirmi bir sıfır sıfırda arkadaşlar canlı yayında yapıyoruz. Haberiniz olsun, gelmeyi unutmayın. Açıklamaya bırakacağım zaten. Kaydolmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Abi ortaya mı?
Ortayı alalım ama sollu. Sollu orta böyle bak.
Geliyorlar.
Onlar oraya gelmiyor, döndüler döndüler gel. Orta ama tam şurası.
Aa döndü bak, biri tam sola kırdı ha.
Beyler şurası nasıl?
Düşman görüldü.
Bak çok güzel değil mi?
Abi on numara be.
Bence de çok güzel, çok güzel.
Ee, hadi.
Çöktük.
Burayı beğendim.
Aldım ben.
Hocam M dördün üstüne getirdim, teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah Apocuğum.
Beyler bu ekibi oynayalım
Eyvallah eyvallah.
Sana M dört bana A K.
hemen dibimizdeki.
Ne taraftalar?
Bak.
Düşman görüldü.
Geldim.
Arkasına. Gel kanka, bunlar uğraşıyorken birbiriyle alalım.
Arkandayım.
Sağda dikkat, önünde de var. Bomba atacağım.
Ya ufak ora problem gibi sanki ya.
Arkamızdan geliyor abi. Geldi.
Arkaya koşuyor abi.
Aa.
Oha canıma bak. Lan.
Beyler bize baksanıza bir.
Apo'nun yanındayım ben.
Erkin abi gel.
Önümde var.
Beyler buraya buraya destek buraya destek.
Koç.
Burayı aldım.
Gel Ufuk. Gel. Al kanka beni.
Biri daha geliyor. Bakmanız lazım. Ufuk kutunun arkasında. Vurdun mu onu?
Tamam, bomba alayım. Birini yok, senin baygını aldım.
Ay burada.
Bende kit yok.
Kapı açalım ya.
Okey.
Git bırakıyorum. Bıraktım bıraktım.
Tamam.
Bu sol kutu mu abi?
Bir bomba atayım. En son oradaydı da bakayım ne yaptı bilmiyorum. Bir bomba atacağım. üç bekliyor olabilir. Eyvallah kanka. O nasıl bomba attı öyle? <laughs> Allah.
O bana
Erkin abi G G mi oldu?
Ya hani soldan bir yamyam açılmış vurdu beni ya.
Ah be hocam ya.
sanki önümüzde. Aa burada burada.
Önünde herhalde abi, önüne sıkıyor.
Öldü.
Kanka o da evin arkasında galiba.
Aa baygın var kanka.
Aa bak.
Şuna vursana bak şurada süründü.
Marked a location.
Ha. Onu uyandıracak. Aa kutu açıldı.
Bomba atacağım abi önüne.
At at.
Yok
Aa önümüzde iki yüz altmış beş. Hocam hala sayı var ha.
Geliyorum.
Apo beş kişi var burada.
Evet evet.
A M R mi? Şimdi değil.
Ya ben burayı burada.
O baygını çektin değil mi kanka? Oraya sürmüş.
Evet evet baygını çektim.
O zaman arkadaşı orada.
Gittiği yere bomba atacağım şimdi.
Yapıştır.
Hop hadi bakayım. Lan. Yok yok şurada.
Yani çıktım dışarıya.
Düşman görüldü.
Gel kanka gidelim buradan.
Arkandayım.
Ha siz sen mi attın Ufuk? Evet.
Ben attım abi, kapattım.
Tamam.
Abi şu şeyden ses kasamıyorum ya, uçak sesinden.
Kanka bu böyle girmiş galiba ya.
Sendeyim kanka, sıkıntı yok.
Neredesin?
Hocam ne yapıyorsun, benim killerimi alıyorsun ya? Neyse ya.
Seninkilerin burada kaçak adam vardı ya.
<laughs> Emanet. <laughs>
Kanka burada burada burada.
Önünde abi motoru.
Bot o.
Bu muydu?
Karşıda
Ha bot muydu?
Ya Ufuk ben vurunca bot oluyor kardeşim.
emin olmuşum ya.
Niye öyle? Ha?
<laughs>
Son bir.
Beyler bitti mi orası? Geleyim mi oraya?
Son bir var.
Gel gel bir kişi kaldı. Onu belki havadan sen görürsün ha. Ha indi indi. Yeni indi.
Nereye?
Ortaya. O indi orada. Ufuk. Ee, şu kule var ya. Orta kule. Onun arkasına indi. Kanka gidelim biz oradan.
Bu arada ben ölsem ne oluyor? Bir daha doğabiliyorum değil mi?
Tabii tabii kanka bizim hakkımız
Sıkıntı yok.
Doğabilir.
var ya. Serkan Hoca gibi değiliz yani şimdi bizim bir hakkımız daha var.
Oo. Ya, yani yani neyse bir şey demeyeceğim Ersin.
Ha bir şey demeyelim ya.
Apocuğum biz öldüm, öldük sizi yükledik galiba. Bak.
Kanka M dört var burada Apo.
Bir hakkınız var.
Ben de var kanka.
Oha benim pingime bak altı yüz kırk bir.
Ölenlere söyle ya.
Şov yapıyor pingim altı yüz kırk bire çıktı birden.
Neyine?
Ne maşallah, ey maşallah.
Aa, yirmiye düştü benim.
Serkan senin olduğun yerde.
Şu an sekiz pingim Ersin. Yeni internet aldım.
Allah Allah, burada mı?
Yeni internet yine yine hiçbir sorun
O üç olmuş
Flying
yok ya.
abi.
yapar.
Aha.
O ne?
Burada.
Duvarda duvarda gördüm.
Aynen.
Ses bug'ı yapıyor. Şurada kanka.
Marked a location.
Sola geçti.
Beyler Oğaz geldi. Yanıma.
Arkam var.
Ya.
Arkam var ya.
Ufuk ben Ersin'e dönüyorum.
Arkama Oğaz geldi beyler,
Bunu alırdık abi.
Ah.
Oğaz geldi. Sizin oraya durdu, oraya geldi Oğaz.
Tepeden gidiyor.
Arka.
O ne ya? Evin içinden atıyor.
Kanka ekip. Ufuk'a oynayalım kanka.
Kitim yok benim. Duvarda abi. Bombanız var mı?
Tamam.
Bomba var da
Bomba yok.
Şurada abi.
e, tam yeri.
Tam şurada. Oraya atarsan.
Enemies ahead.
Tam oraya atacaksın.
Ersin
Tam oraya.
Lan tepe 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 tepe.
tepe botu.
Help!
Apo.
Tamam tamam sıkıntı yok, geçti. Cover'ım kanka evin için.
Kanka bekle. Gel.
Yok yok yok.
Tepeye sıktım biraz da
Serkan oradan biraz
Ufuk
yerim ifşa oldu.
yorman lazım.
Ha.
buraya oynuyor olabilir ha.
Kit yok mu kit?
Var var.
Şu an bakıyorum da. O duvardaki duruyor hala Ufuk.
Ha, kapıyı kapattım mı? Kapattım.
Duvarda iki olmuş olabilir. Biri oynadı buraya çünkü.
Duvar duruyor, arka tepesi var işte. Arka tepe koruyor orayı.
Ee, arka tepeye sağdan oynaman lazım Serkan. En sağdan. Anca öyle.
Ya silahım kötü ya. En sağdan açılsın.
Ya şu taba var ya basamamak çok kötü ya.
Açılırım da.
Ya haritayı açınca bana tuhaf oluyor siktimde de. Sana da oluyor mu? Onu soracaktım.
Takılı mı kalıyor?
Değişmiş biraz. Evet evet. Eskiden tap tap yapıp normal ekrana dönüyordum. Ben bayağı geri attım.
Botçuk mu?
Ya hocam kilimi çalıyor.
Bir, biraz dur Apocuğum bir saniye.
<laughs>
One minute. One minute. One minute. Şu an uzaktan sprey atabilecek bir silah daha yeni buldum.
Ben adamlara yaklaştım.
Bunlar ne yaptı? Bir infonuz var mı?
Biri duvarda hala.
Bak hala o, o arkada, biri tepede.
Aa gördüm gördüm. Gördüm aynen.
Yakınlarda
Tamam.
Ben şimdi, ben şimdi açacağım.
bomba buldum, atabilirim kanka.
Kanki. Bak bomba attığım yerde bak.
Geliyorum sana.
Bak bombayı attığım yerde.
Tamam.
Ah, ah soldan açılıyor.
Ne? Bana bomba.
Sana değil. Bu ne ya? Tepedeki miydi acaba?
Lan Ersin burada burada. Tamam hallettim.
Sana gitmişti bu arada.
Yok lan nasıl sıkıyor ya?
Bu nereden atıyor kanka?
Diğeri tepede mi?
Tepeden mi? Tepe galiba.
Help!
Tek kaldı. Tek tek tek.
Enemies ahead!
Son.
Yakın mı?
Ha son mu?
Nerede Ufuk? Tepe mi?
Burada tam burada.
Enemies ahead!
Duvarda duvarda duvarda.
Gördüm onu.
Tam burada.
Enemies ahead!
Alırsın abi.
Ersin bomba atıyor.
Arkadan görürsün.
Kanka bomba attım. Dikkat et.
Yakalayacağım bunu şimdi.
Kapıda şu an. Bak ağacın arkasında. Ağaç arkası.
Enemies ahead!
İçeri girdi.
Baygın. Çekiyorum.
Bu bot bot bot.
O botmuş.
Tamam güzel.
Ay bot diyorum, baygın ya. Baygın baygın.
Ya ben bunu niye bot zaten arkadaşlar? Adamın ismi de <laughs>
Adam ise botmuş ya. <laughs> Bot diyorum ya.
Üstüm oynanıyor.
Helal be. Ekip nesin?
Kardeşim burada ne yapıyoruz ya? Ersin
I got
O interneti çok iyi abi. İyi
kaç kill demiştin
supplies.
ya topladı.
Dur adam vursun diye getirdik.
kanka sen? sekiz M S oynuyorum şu an.
Kaç? on kill misin şu an?
Yani. Şu an on iki.
on iki mi?
Ee, kanka yirmi kill.
Bir sene ekran paylaş.
Bir tane sızan var.
Sandıklar açılıyor. Aa çaldım birini.
Sızma var ha. beş oldu.
Sızma mı?
Oo tamam.
beş.
Aynen bir kişi var. Ah duydun mu?
Lan iki tane bebek yan yana da.
sekiz x verebilirim şey varsa silah.
Beyler sanki aldım sesi ha.
Aa fişek atmışlar yakın.
üç yüz otuz.
Şurada.
Enemies ahead!
üç yüz otuz gibi ha.
Bekle abi.
Adam mı var ya? Ben anlamadım şimdi. Ne oluyor?
Evet kanka. üç yüz otuz galiba.
Şurada aynı içeride adam var.
Tamam. Geliyorum sana.
Avuk, avuk verdi Ersin buraya, haberiniz olsun.
I got supplies.
A V M.
Almak istedim.
Bir de A M R var da. Ne alaka lan? Bana kill geldi.
Hocam hayırdır ya? A V M'yi kendine mi ayırdın?
Çıktı bu arada. Kim mi geldi abi?
A V M çıkmadı ya bu.
Evet.
Ah be kardeşim.
Tamam o zaman. Şurada şey var ha.
Vallahi çok
Çekme.
Enemies ahead!
tepkiliyim ben.
<laughs> Sen mi ben mi şu an?
<laughs>
Beyler ben şuradan bir ses aldım gibi.
Öldü abi ya herhalde. Çıkmıştır.
Geldim kanki sana biraz.
Maşallah.
Ersin.
Efendim. Efendim.
Kaç x'in var kardeşim?
<laughs>
Kanka sekiz x'im var. Sana hatta bak şurada şey var ha. E, A M R var alacaksan.
Ne var?
Kanka.
Ya beş mermi beş kill. Geliyorum. Buradan mı alıyorsun?
Neredeydi? Kanka neredeydi ya? A M R. Ha burası gel.
Hocam alacak mı?
Şey yani eyvallah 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 dostum. Ne?
Hoca almış bile bana şey
Hoca
Ne ya?
yapmıyor bile ya.
almaz ya sen al.
Ha tamam tamam.
Ben sen ben ben iyiyim ya.
sekiz x fazla.
Aa hocamıza bak şimdi. M G ısmarlayacağım.
Oo.
Kanki. Bak işe başlıyorum şimdi. M dörtle bir başlayacağım. Çıkarana kadar.
Oo, Ersin şu an laboratuvara giriyor. Şurayı silah dolduracağım şimdi.
Kanka laboratuvara girdim şu an evet.
Kafa geldi. Kafa geldi.
Araba?
Şimdi gelmesin şimdi
Evet evet.
Buggy geldi.
gelmesin.
Aynen ha.
Buggy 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 buggy. Böyle direkt ona
Tek gördün.
Arkaya geçti.
Tek tek.
Direkt basın.
çıkaralım mı?
Basın.
Ersin hadi lan silahları aç, ne geliyor?
Kanka A U K geldi. A U K geldi, değiştiriyorum.
M K
A P G
Bu ne lan?
geldi.
Selamünaleyküm.
İki tane vurdum öldü
daha öldü.
Aleykümselam.
ha.
Aleykümselam.
Geç kanka, M K geldi.
Oo, Apo yeğenim de gelmiş.
Oo Sezer'cim ne yapıyorsun
Hadi.
Aleykümselam.
ya?
İ- İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Kanka. Vallahi ne yapayım böyle biraz kilo alıyor.
Lan gelmedi ya.
Nerelerdesin?
Ersin hadi ya. Ha?
Nerelerdesin diyorum.
Vallahi kanka buralardayız. Bir yaramaz çıkıyor.
Hadi M G.
İyi, güzel.
Gelmiyor, Groza geldi ya. Vereyim mi Groza?
Bu u- u- uzatılmış alabilirim. Ben niye göremiyorum ya silahları? Sen mi görüyorsun bir tek?
Sırtında sırtında bak.
Kanka ben değiştiriyorum abi aynen. Şu an altı hakkım daha var.
Evet. Ama Ersin böyle olmaz ki. Hadi bir A V M çöz ya.
O e, M yedi geldi kanka.
Ufuk, Ufuk markete açsana.
Değiştiriyorum.
<laughs> O M yedinin kralı burada Sezer.
Eyvallah. Hadi.
M yedi yeğenim. <laughs>
<laughs> M yedi küçük yeğenim ya.
Ufuk market aç Ufuk.
Yine değiştiriyorum. Hadi.
Ben ne yapıyorum ya? Ben özelliği nasıl kullanacağım?
La. Hain.
Kanka sendeki şimdi yapma.
Oo.
Şimdi yapma. Son alanlarda daha iyi.
Ersin bir sonraki alan çok önemli değil mi ama kanka?
Üç lira bıraktım.
Yok be.
Kanka benim küçük yeğenimle tanıştın mı? İmparator Serkan.
<laughs>
<laughs> İmparator. <laughs>
İmparator.
Hadi ver be.
Ee,
Abi bu ne ya? Ne M K aşkıymış bu uygulama.
Seçemiyorsun değil mi silahları?
Yok kanka.
Para var mı ya bu arada?
Üç
Para yok.
Ah geldi.
lira vardı attım.
İçeride yedi para.
Geldi sonunda geldi ya. Vallahi onuncu seviye.
Ne geldi?
M G.
Adam geldi adam.
Ah attım.
Ya, aldım.
Ee, mermi beyler, mermiler burada.
Hocaya bak almayayım diye silahın üstüne yatmış ya.
iki yüz otuz mermi de bıraktım.
TikTok'ta yeni çıkmış ya.
Hop şunu da alıyorum.
Ersin bir de bir A V M çöz.
Hmm, habibi.
Kanka bitti. Para bitti.
Ya neyse. yedi para lazım. Kit lazım.
Oha. Apo para sıfır kit bırakabilirim sana.
Kanka para para yedi para bıraktım.
Tamam alayım kanka.
yedi parayı bıraktım.
Oo süpersin. Geldim kanka.
Hepsini işaretleyeceğim. Ah!
Sağda adam var.
Marked a
Ersin
Yeni indi.
location.
önümüze.
Kalabalıktır abi kaldırmıştım.
Öyle bir şey yok.
Kardeşim biz de kalabalığız.
Aa yukarıdan koşuyor.
Önümde de var. Devam devam. İşte önünde.
Öndekini öndekini alacağız. Öndekini.
Yattı yere.
Hayır.
Lan hayır.
Aa
Gel ya.
Sorun yok, sorun yok.
Enemies ahead.
Bir kişi kaldı.
Sis lazım, sis lazım. Çekiyorlar beni tepeden.
Hayır sen sen sessiz de hayatta kalırsın. Dur geliyorum.
Şurada adam var bak tepede. Bir de sağda var.
Enemies ahead.
Şurada bir tane kaldı.
Enemies ahead.
Senin için oradan bir tane bayıltayım mı? Aa body yedi. Bayılmadı.
nerede?
Hocam. Aa kanka tam e,
İnfosu var mı?
Kardeşim yavaş.
iki yüz otuz beş tepe.
iki yüz otuz beş.
Okey okey. Sol tepe. Tamam.
Birazdan bayılacak kanka bir tanesi. Bak hatta info gelir sana.
Kanka ayıp ediyorsun. Hemen bayıldım.
Sağda var. Lan neresi bu?
Gördün mü kanka?
Ersin'cim yani giderken A M R atıyorum hiç o demiyorsun, ben anlamadım.
Oo.
Serkan atsa yıkardım burayı yani.
Hadi.
Harbi mi? Amir'e mi attınız?
Demiyorum.
Görmedim.
Evet.
Opo. <laughs>
Lütfen yayında Allah'tan delay var bak yani.
Ya sen kanka artık alışığım ben ya. Sen yapıyorsun kanka.
Ha okey. Eyvallah.
Sen dayak yiyeceksin zaten de kardeşim.
<laughs> Neyse.
Git de geldin, nerelerden geldin?
Arkamızda geldi ha.
Ya Osman'a bak yere yatmış.
I got supplies.
Gel kanka götüreyim seni, şunu vur. Bir tane kişi kaldı zaten.
Gel gel.
Beyler gelin gelin, çok kill çıkacak.
Ersin arkamızda var. Arkamızda geliyor.
Gel. Gel bir sürü kill çıkacak. Gel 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 gel.
Bu alanı açayım mı ya? Nasıl açıyor?
Bekle bekle kanka sonra.
Açmıyorum değil mi?
Şimdi değil, şimdi değil. O gel.
Tamam.
Kanka alan sonunda yaparız onu. Aha
Ona lan adam atladı
Aa
geri geldi.
kanka.
Marked a location.
birdi şimdi.
Kanka bizim için abi adam
Biri evde.
Uy.
Burada da var.
Lan bu nasıl? A V M geliyor, A V M geliyor, A V M geliyor da. Açılın.
Arka ne?
Hop.
Oy.
Ben ona söyledim bak.
Ya Ersin ama kanka ben arabadayken atıyorum kanka.
Kanka araçta basit.
Bunun mermisi az, ne yapayım? sekiz mermi kaldı ya.
Araçta basit ama.
Aa burada var.
Yere bırak, yere bırak.
Beyler fena karıştı, arkayı
Atayım mı mermi?
Apo A M R var.
bas.
Mermileri al.
Var var bende.
A, mermileri
Bas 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 bas
Aldım aldım.
çek.
arkayı bas, arkayı bas.
Ufuk lazım mı? Neyse.
Yok yok ben ben kullanmıyorum.
Apo burada ya
Efe.
Allah Allah Allah.
tarihi yazacağız ya tarih olacağız kanka, bak şu ev.
Yazdık bile kanka, sana baskı gelmemiş galiba.
Hadi bakayım.
Ama bu arabayla bir şey yazamayacağız gibi, neyse.
Yo bununla yazacaksak bununla yazacağız. Yoksa tarih olacağız zaten.
<laughs>
Beyler gelin.
Abi kırk saniye var, kırk.
Yapma.
Neye? Adam atladı kanki.
Marked a location.
Serkan.
Gidin gidin supportum gidin.
Atlasın artık yeter. Beyler kafayı atıyorum.
Uçuyorlar. Evde nerede ya? Hemen at bakayım.
üç yıl olduğu için sorun yok, bu araç patlamaz.
Hangi evde acaba?
Burası değil mi?
Ora ora.
Burada var, karşıda var.
Bak sis var. Aynen.
Bunun çatısına nasıl çıkacağız? Yan da vuruyor. Ben bir candayım. Sağım vurdu mu Ufuk? O bana.
Yes yes.
Sağ, sağ baygın baygın.
Yok ben öne vurdum da.
Okey.
Lan üç x buldum. Bir dakika.
Sağda abi, sağda sağda.
Hayır sağda olmasın.
Sağ nere lan?
on kişi var.
Ya ben oyuna başlıyorum ya.
Güzel bomba.
Hocam ne
Biri
Güzel bomba.
yapıyorum?
daha var. Aynı yerde biri daha var.
Ben de o özellik yok. Ya.
<laughs> Çok iyi ya Apo bak görüyorsun.
Bomba attı.
Dolandırdın diyor.
Lan hepsi öldü mü? Yok yok.
Bitti mi bura?
Güzel.
Var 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 var.
Karşı var.
Beyler var var.
Geliyor.
Karşı.
Ses var.
Oo, bunlar rushlamış herhalde.
Bunun içi de var herhalde.
Oy lan iki kişi varmış burada.
Ne oluyor? Adam herkes şey demiyor var ya, pişman oldu. Abi Muammer'e. Hocam ben de seni şeyden istiyorum ya.
Uzaktakiler yaptı ya.
Çatıya bir de atlıyorsun.
Heh. O balon bak benim görüyor musun?
شوف كي تروح ترقد له تم راقد له
Tamam.
Ay ya. Beni
فرض.
Ne diyor lan?
dolandırdınız ya. Alan aldırdınız bana ya. Yemin ediyorum.
يا ما جاكش الخطرة الأولى رحت ترقد تما،
Oğlum onu oyun, oyun sonunda herkes sana
What the para?
Ay.
Kanka bir şeyler söylüyor, ben anlayamam ama.
muhtaç olacak.
كان قاعد قدامي قلت له خليني نوقف، أنا راح عنده ليه ورقد
Allah Allah ne diyor? Dur bakayım.
Araplar çıldırdı.
ورقد.
Ha.
Oo, video başladı.
Bir dakika öpücük atayım.
Kanka diyor hoparlöre dikkat et diyor.
يا ودي كي رقدت قبل ما تيري عليه وقبل ما يلحقك
Ne oynadı diyor şiir gibi.
Git
Alan.
Allah helal olsun.
بزاف أمور.
diyor, git diyor, git diyor.
<laughs>
Yeğenim gözlerinden öpüyorum.
<laughs>
Görüşürüz.
Kanka görüşürüz.
Gözlerinden öpüyoruz kardeşim.
Görüşürüz kanka, görüşürüz.
<laughs>
Küçük yeğenimin elini tutun ha. Bırakmayın, fazla açılmasın.
İyi ben yeğenimi yarın da parka götüreceğim.
Hadi.
Bayılır bayılır.
<laughs>
Sen bugün parka götürmedin diye sinirli galiba.
Bayılır bayılır.
Onu yarın Luna Park'a götüreceğim.
Beyler balonla gezelim hadi.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Allah'a emanet.
Bunun süresi var herhalde değil mi?
Ersin uçur beni, geliyorum kardeşim.
Var var.
Gel gel.
Bak bu alan kapanınca bitecek ha.
Ben
Ben bu alanı açayım
Hayır.
havada mı kaldım?
ya.
Abi hayır.
<laughs>
Abi bana kesin chat yazın ya. En dandik özelliği bana vermediler mi?
Ya
Kanka. Aha.
Son alan.
nasıl Apo?
Son alanı mı bıraktık?
Drop.
yirmi kişi var zaten.
Drop alalım kanka. Ah be, biraz daha geç atsa var ya alırdım, çok erken geldi.
Havada alabiliyor muyuz? <laughs> Kanka
Kanki şurada.
Havada
buradan niye ateş edilmiyor?
Beyler kırk kişi,
Abi dolu dolu
kaçırırdık he.
kırk kırk.
dolu.
Enemies ahead!
Önümüz.
Ateş edemiyoruz.
Abi vuruyorlar, vuruyorlar, aşağı atlıyorlar.
Oy.
Ama ara canın git, canımız gitmedi.
<laughs>
Araba var abi, ben nasıl gitmedi bana baksana.
Ufuk hepsini Ufuk yedi.
O medkit basabiliyor muyum
Ufuk
O bir dönse
giderken?
eğilsene Ufuk eğil eğil.
kanka, burada araba yok.
Araç lazım ya.
Ersin burayı seversin Ersin.
Burası mı bilmiyorum.
Oy Gatka kaç kişi? Dört kişi.
<laughs>
Lan hain aynı anda kafa attı.
Abi nasıl iyiyiz ya?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Dalga geçti. Burada öldürdüler bizi.
Olur mu ya kankacığım? Ne dalgası?
Linç, linç, linç arkadaşlar.
Lütfen. Herkes öldürür sevdiğini.
Hadi bakayım.
Ben sana ölünce çok mutlu
Apo'yu Apo'yu linçliyoruz.
Apo.
oluyorum yani. Puan yabancıya gitmiyor.
Apo e, aynı şekilde. Kardeşim ne oldu biliyor musun burada? Ufuk oyundan düştü.
Hı.
Ufuk'u bekledik bir saat ya. Dayak yiyecek ya. Aynı anda kafa attık sonra sizinle.
Ah be Ufuk. O adamlar gözüküyor. Evet evet kanka. Bir de seni arkadan vurdular, sonra kili çektik. Birinizi arkadan vurdular şuradan.
Aa o siz vurdunuz zannettik he.
Burada da ekip vardı. O başkaydı. Yok yok, başkası vurdu, biz çektik. Biz kanka bu kısa gezinti için neye borç? Nasıl iniyorum ya?
Böyle.
Direkt atla kardeş.
Hayır, nere, hangi tuş?
Zıpla. Zıpla.
Ha tamam.
Aa benim kill direkt yazmış ha kardeşim. Takım arkadaşına demiş ki beni uyandırma.
Ya benim kil olsa yazmaz.
Kill'i vereceğim.
Kanka bu araba full.
Kanki e, öldürme mesajlı aracımı gördün mü bilmiyorum ama. Şöyle.
Ersin'cim yani ilk yayının açılışı özel gelmemiş miydim ben?
Hadi bakayım. E bu hocamız ne yapıyor mesela kanka?
Ya o özellik bende yok ya.
Abi orası kalabalık bu arada.
Gözüme gözüm atıyor.
İki
<laughs>
Katkada adam var.
ekip var.
Adam mı?
Evet evet, smoklamışlar çatıyı. İki ekip.
Buradan istedikleri için.
Kardeşim galiba birini aldı.
Oy!
Ersin bunu mu görmezsin?
Apo nereye vurdu lan?
Hop sen ne yapıyorsun bugün?
Çektik kili.
Hacker.
Bugün eller sıcak.
Apo?
Boşuna bin almadık o kadar.
<laughs> Çatıda beyler.
Artık merdivende dur o.
Ha?
Canlı ya aşağı atlayacak.
Tek galiba.
Burada burada burada.
Ya adama var ya.
Enemies ahead!
Baygın. Biri daha var ha.
Helal. Aynen.
Hocam arkandayım. Yani çok bana güvenme ama neyse gelme.
Ya. Ya Apo burada önümüze çıkacak.
Hocam. Buna A M R mi atayım?
Ya A V M istiyordu o. Ben dedim geliyorum.
Ah be, ah
Konuşuyorduk be.
Ah be Ersin.
be.
Ya söyledi bana ya.
Havada nasıl vurdu onu mu söylüyorlardı?
Evet evet.
Apo sen onu arabada vurdun ha?
Yani kardeşim alışman lazım. İlkini görmedim, bir daha vuruyorum.
Apo'ya bak.
Görmediyseniz bir daha vurayım yani.
Ligde, ligde A M R kullanmaz.
<laughs> Beni almadın Ufuk.
Aa, helal olsun.
Kanka bu alan muhabbeti çok canımı sıkıyor bak. Alan bize niye vermiyor?
<laughs>
Önümüz.
Aha. Kardeşim. Ulan Ufuk
Sol sol sol.
Ya bırak ama ya.
ya.
Enemies ahead!
Ama Ufuk attım ya.
Help!
Baygınım.
Hadi yedi. Ya bıraksanız havada vuracaktım lan.
Seni affetmeyeceğim Ufuk.
Hem de
Ya ne
Ya Ufuk
canım da
havası ben
ayı
gitmedi ha.
vurmuştum kanka.
misin ya?
Abi yirmi tane ses gene ne yap?
Bir şey söyleyeceğim. İlk ses kimden çıktı Ufuk, sen duydun bak yani. O benim kilimdi.
Kasıyor.
O bu niye kastı? Tabii Ersin benim de.
Ve beyler uçtum canım gitmedi ha.
O direkt öldü mü?
Şuradan.
Gitmez. Benle oynuyorsun. Rahat ol.
Aa tamam ondan okey.
Destekliyorum kanka.
Yere inerken evet üstüne düş.
I got supplies.
Benim işim bitti mi şimdi yani? Benim tek özelliğim bu muydu kanka?
Aynen gider misin?
Aynen.
<laughs> Hadi hadi let's go let's go.
Yazıklar olsun. Bir kere mi bakılıyor?
Kanka yok yok. Bu alan kapansın bir daha.
Ha, okey. Kask yelek yok hocam ya.
Ufuk gel Ufuk, uçup adam öldüreceğim gel.
Apo gel şimdi. Gerek yok şimdi kaskele ya.
Bir market kurun da gerçi para da yok. <laughs> Aynen.
Para on iki var. Bir tane elek yayası kask yelek alabilirsin.
Bende kırk bir var.
Oo, Ufuk
Niye
Buralar ne oldu ya?
zengin.
kasıyor?
Bence bir rotate attılar. Şu tepeye bakalım mı kanki?
Marked a location.
O sayı da çok iyi. on beş kişi.
Bence orada mevzu var ha.
Topladık, topladık onları, topladık.
Sağ tarafı hep vurduk.
O taraf mı diyorsun?
Yine sende.
Ya da arkamız diyeceğim, yok arkada gözükmüyor.
Bence de o taraf.
Arkayı full vurduk zaten kanki. Kimse kalmadı.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi Ersin şurada kill çalalım.
<laughs>
O çukur efsane.
Solda araç var şeyde. Evin kenarında adam var. Bir.
Nerede?
Adam.
Aa bak şurada render'dan
Burada.
Enemies ahead.
gözüküyor. Ersin buradan atayım mı, ne diyorsun?
At kanka.
Kanka ama kötü çıktı adam ya.
İkiler.
Diğeri bir çatıda bekliyor ama.
Göstermiyor.
Çatıda aynen.
Hala arabadayım.
Ya sol.
Araba kayıyor.
Aha. Bizim tepe mi atıyor? Aa buraya gelmişler
Ersin
Let's go let's go.
kanka.
abi, Ersin abi.
Bas lan bas bas.
Bir tane yedim.
Birazdan biz öleceğiz.
Ölüyorum.
O A M atıyor.
Lan canım.
Şuraya cam basın siz şuraya.
Ya illa arabadan mı vurayım? Neyse.
Body yedi.
Yelek kalmadı. Market varsa yelek alabiliyorsak güzel olur.
Al. Bıraktım.
Ama para yok Ufuk.
Bıraktım. Onu daha bıraktım.
Tamam.
O üç alabilirsin.
Oo adam ne yaptım? Ne kadar para ya. Aldım hemen.
Aha arkalandı mı? Arkalandı herhalde.
Bas. Ne ara geldi bunlar? Kanka alan verebilirsin bu arada.
Baygın abi baygın. Rush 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 rush.
Enemies ahead.
Alanı vereyim şu an.
Ver ver. Zamanımız var bizim.
Veriyorum. Ersin'cim ben olmasam alan yok ya.
Hocam.
Ya hain.
I've
Rush rush rush.
Yeleğimi parçaladı.
Oo.
located the next play zone.
Hadi be, adamın kafası gözüküyor.
Ha, başkası burada abi.
Nerede o, eve mi girdi ya? Ya bu sağ taraf hayırdır ya.
Ya sağ taraf var ya yam yam ya.
Ya bak yeleğim gitti ha.
Bir vurdum ona. Ama bu headshot bozuk bu silah ya. Arabada vurabiliyorum. Ufuk nerede onlar?
Yelek beyler.
Evde mi tepede mi?
Burada.
Ee, bir
Ha.
Enemies ahead.
yelek alayım ya. Oy param varmış.
Aa koşuyorlar. Kanka açık koşuyorlar ha.
Marked a location.
Değil mi?
Onlar niye öyle bir şey yaptı ki? Arabalarım gitti acaba?
Ne? Neden sıkmadın?
Bunlar çıkmış.
Ay.
Enemies ahead.
Şey ya. Taba basmam lazım galiba.
Hmm, gitmiş onlar.
Aynen.
Altı kişi.
Heh.
Adam uçuyor. Hocam havada vurdum hocam.
O baygın o. Ulan daha kurşun havadayken söyledim baygın oldun ha.
Yapma.
Hocam havada ben vurdum ama ya.
Daha var ya bak atmadan söyledim baygın o.
Pistol atsam dışarıda A M R body shot attım ya.
Çünkü kaçamaz ben.
Bu silah bozuk ya.
Haydi gidelim. Orayı basıp alalım ya. He?
Tamam kanki.
Olur olur.
Go.
Zaten biri yıkılmış orada.
Ne Ufuk?
Ufuk ne yapıyorsun Ufuk? Deli taklidi yapıyor.
Oy bunu da
Neyse
Havaya uçtu ya.
ezersem öldürme mesajı çıkar da.
Bunlar ne çağırmış? Araba mı geliyor?
Abi patlayacağız.
Hayır. Yok yok. üç yıl.
Oğlum şu an sinirlendim, atarım. Hocam gaz öleceğim.
Lan adamlar alan dışı.
Kardeşim.
Adamlar alan dışı. Neyse.
Kanka alana girsek mi ya?
Aynen alana göre.
Abi şurada adam olabilir ha.
Uy, alan çok
Enemies ahead!
Karşısı vardı da ee, nerede acaba?
çok burada. Onlar yıkılacak ha.
Arka atıyor.
Bak bak.
Burada var mı?
Hain.
Buradan oynarız aslında.
O adamlar nereye gitti bilmiyorum. Biri alanı düştü, iki düştü.
Kanka baygın baygın çeksenize, çekeyim mi?
Marked a location.
Aa göremiyorum.
Bak şu işaretimde.
Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Baygın baygın.
Marked a location.
Lan niye, niye gözükmüyor ya? Ne ağacın içi?
Alana gitti ha.
Öldüler. Dörde üç.
Aa, üç.
Bak şu evdekiler var ya, onlar kaldı ha.
Evet evet.
Onlar ikiydi ya.
Ya aslında şu, şu oyuna bir
Marked a location.
Üç mü?
özellik getirseler şu an karşı takıma geçmek istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ee, Oo, A V M mi?
Ne oluyor ya?
Şurada.
Marked a location.
Nerede hocam?
Diğeri nerede onun? Arkadaşı ağaçta abi.
Şu ağaç.
Marked a location.
O hocam.
Kanka buradan net gözüküyor.
On my way.
Benim yanım.
Kardeş. Ağaç değil mi?
Ar Aynen.
Evet evet.
Aa.
Smoke attı, öne koşuyor şu an şuraya.
Aynen.
Marked a location.
Minibüse geçmedi ama.
Kardeşim oraya koşamazsın.
Bak şu ağaçta da var.
Marked a location.
Benim buradan gelirsen net gözüküyor kanka.
Onu arkalıyor mu o?
Yapma be.
Arkalıyor herhalde ya da bize mi sıkıyor?
Bizi sıkıyor.
Oha o da bomba mı? Ya siz mi attınız?
Baygın.
Ha okey.
Ha, baygın.
Hocam kilimi çalıyorsun ya.
Hop.
Apocuğum o benim manevi hakkım. Bunu kabul edemem.
Üstteki adamın ne oldu? Üstte biri var M G'si.
Şurada galiba ya.
Düşman görüldü.
Kanki onu burada naklen açı var. Dur bakayım. Baygın alıyorum. Hocam hadi iyisin. Bir kill yazdı.
Hadi eyvallah eyvallah. Apo habibi thank you so much.
Ya bu ne ya?
Ersin üste gelsene kanka. Buradan çok net görüyorsun.
Tab olayı çok saçma ya. Kanka e, burada diğer adam nerede olabilir ki? Bir şey daha biliyoruz.
İkisi orada herhalde.
Bence diğeri de oradaydı ya.
Or bak geliyor burada. Koşuyor al. M G'li.
Enemies ahead!
Okey.
Ya var ya ben burada pusu atayım.
<laughs> E
Artık sırtımda vuracaktı ya.
Beyler Terminator kasıyorum.
hadi benim mermi kalmadı ya.
<laughs>
Bu ne ya?
Kaç mermi?
Gel Amer atayım.
üç. üç veririm A M R. üç mermi.
Son adam A M R mi? Sen sanki zıplayacak gibi ama.
Oo.
Ne diyorsun? Aa bakayım.
Yok yok.
Lan nasıl? Alana bak.
O belli değil şimdi orada.
Kanka bir alanda atabiliyor muyum? Bir dursanıza, bir merak ettim nereye gidiyormuş.
At at.
Hah.
At. Hah.
Vurmayın vurmayın. Özelliği bir kullanalım. Oo.
I've located the next play zone.
I need a weapon.
Weapon.
Nerede?
Adam yılan.
Tamamdır.
Tıs. Adam gösterme yok mu ya?
Kubra. Kobra takip başlıyor. Evet arkadaşlar.
Ersin.
Kanka bayılacağım, bitirecek.
<laughs> Kaç ki?
Kanki herkes on kill alması lazım işte, bilmiyorum artık yani topla.
Arkandayım. Yok öyle bir şey. E tamam ben çoktan geçtim onu, haberin olsun.
Hadi bakayım.
Nasıl ya? Apo kaç tanesi çaldın ha? Bakacağım oradan ama.
<laughs> Ya hasarlara bak kanka, nasıl işten söyleyeyim.
<laughs>
Ersin senin için ölüme gidiyorum kanka bak. Beni bulsun.
Aa gördüm.
Ben
Aa ben şöyle balonu. Aa bak Ersin şurada yatıyor.
Marked a location.
Bak burada. Net info.
Marked a location.
Şuraya, şuraya sıksana.
Marked a location.
E body yedi. Heh.
Heh.
Ama kanka ya.
Hacker.
Ersin yatıyor. Apo'ya laf yok neyse.
Ya. Ya yatıyor ya.
Ya Apo'ya bakıyoruz.
Bakayım.
Ersin çalmış. Apo çalmış.
on kilo aşağısı atıyoruz.
<laughs> Tamam.
Çadırdan.
At direkt kanka, ben razıyım.
Diskalifiye.
Ersin'cim ama yani abi havada kaçan uçan bilmiyorum.
Mürşide teşekkür ederim. Bir dakika, bir dakika.
Onların tanesi beş kill bence.
otuz altı. otuz altı kill yapmışız.
Çok iyi.
Çok güzel. Ee, asistim dört. Ee, Apo dört kill almış oradan diye düşünüyorum.
<laughs> Direkt ben aldım.
<laughs>
Serkan da dört ama yedi kill almışım maalesef. <laughs>
Apo var ya full çalmış ha.
Güzel güzel.
Kesinlikle. Hasara bir bakabilir miyiz?
Bak, bak hasara Apo.
Lütfen.
Aha.
Bak bakayım.
Bak ben net attığımı vurmuşum kanka.
Hasar hasara bakalım.
Bak.
bin dört yüz hasarım
Hasara
Bence bakmayalım.
var.
bakın.
Hasara çok bakmamak lazım. Ben attığımı vurmuşum kardeşim.
<laughs>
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 Tekrar açayım hasarı. Evet.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.